Herkese merhabalar. Uzunca bir aradan sonra yine yeniden Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Ben yine uzun süredir ortalarda yoktum ama bu sefer gerçekten bir bahanem de yok. Aslında bir bahanem var. Şöyle bir bahanem var. Son zamanlarda bir motivasyon düşüklüğü, bir atalet hissediyorum. Böyle kendimi çok iyi hissetmiyorum. Bir 4-5 aydır böyle bir yenilenme, bir kendimi toparlama sürecindeydim. Bir takım yeni kararlar aldım. O yüzden bir süredir video çekemiyordum. Artık söz vermek de istemiyorum. Yine bir önceki videomda söylediğim gibi bundan sonra işte düzenli videolar çekeceğim, bu işi yapacağım falan. Canım yapmak istediği vakitlerde bu işi yaptığımda bana iyi hissettiriyor. Ve bir şekilde de birilerinin bana destek oluyor olması, birileriyle bu konuyla alakalı etkileşimde olmak, birilerinin bana yazıyor olması, fikir belirtiyor olması ve insanlarla özellikle kültür sanat hakkında ve hayat hakkında bir şeyler konuşmak, kendime benzer insanlarla karşılaşmak beni çok mutlu ediyor. O yüzden de zaman zaman motivasyona ihtiyaç duyduğumda ya da tam tersi motivasyonum daha yüksek olduğunda YouTube'da videolar çekmeye başlıyorum. Bugün size benim çok sevdiğim İspanyol yönetmen Pedro Almodovar'ın yakın zamanda Mubi'de gösterime giren Paralel Anneler filminden bahsedeceğim. Ama öncelikle küçük bir ricam olacak. Bu videoyu beğenir, kanalıma abone olur ve bana destek olursanız, yorumlarınızı da belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Eğer ki bu film hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız da yine daha önceki film incelemelerinde, film yorumlarında yaptığım gibi ajandaistanbul.com isimli internet sitesinde Pedro Almodovar'ın Paralel Anneler isimli filmi hakkında bir inceleme yazısı yazdım. Onu da açıklama kısmında link olarak bırakacağım. Dilerseniz o yazıyı da okuyabilir, yine yorumlarınızı bana yazabilirsiniz. Evet, az önce de söylediğim gibi Pedro Almodovar benim en sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi ve en sevdiğim İspanyol yönetmen. Türkiye'de izlenebilecek olan hemen hemen bütün filmlerini izledim ve bazıları gerçekten benim için çok özel. Pedro Almodovar'ın filmlerini izlediğiniz zaman onun yönetmeninin o olduğunu bilmeseniz dahi fetiş oyuncularından, kullandığı renklerden, anlatım tarzından ve diyaloglarından onun filmi olduğunu anlarsınız. Tamamen onun kendine has çok harika bir tarzı var. Nostaljik ve günümüzü çok güzel harmanlayan bir yönetmen. Paralel Anneler aslında 2021 yılında ilk olarak açılışını Venedik Film Festivali'nde yaptı. Türkiye'de de gösterime girdi. Geçtiğimiz günlerde de Mubi'de gösterime girdi. Ben bu filmi izlemek için açıkçası Mubi'de karşılaşmayı beklediğim için kendime biraz kızdım. Son zamanlarda Almodovar'ın biraz daha ilk üretimlerine döndüğünü aslında fark ediyorduk. Daha muzip, daha mizahi filmler yapıyordu. Paralel Anneler'de de yine acılar mizahi bir dille anlatılıyor. Fakat Eski, sert ve aykırı tarzına çok çok daha uygun bir film. Yine tesadüfler silsilesi var. Yine keskin diyaloglar var. Yine kırmızılar var. Yine harika objeler var. Yine o sarılı kırmızılı nostaljik, o sarımtırak, o etkileyici. Diğer filmlerinde olduğu gibi yine o hava var bu filminde. Şimdi Paralel Anneler'de başrolde Penelope Cruz ve Milena Smit oynuyor. Hastane odasında bu iki genç kadın karşılaşıyorlar. İkisi de kazara hamile kalmış. İkisi de neredeyse doğurmak üzere. Hastanede bunlar oda arkadaşlığı yapıyorlar. İkisinin de hamileliği gayet yolunda. Tanışıyorlar, arkadaş oluyorlar, birbirlerine destek oluyorlar. Birçok farklı konuyu paylaşıp kadınlık mevzuları üzerinden böyle içsel bir yakınlık kuruyorlar. Penelope Cruz'un canlandırdığı karakter kazara hamile kalmış olsa da, yani anne olmak yakın zamanda planları içerisinde olmasa da bundan dolayı çok mutlu. Çünkü 40'lı yaşlarında bir kadın ve anne olabilmek için aslında son şansı olduğunu, hani belki de daha sonrasında istese de hamile olamayacağı için bu çocuğun kendisi de bir hediye olduğunu düşünüyor. Milena Smit ise henüz reşit bile değil. Milena Smith'in canlandırdığı karakter ise 17 yaşında istemeden hamile kalmış. Çocuğu doğurmanın onu mutlu etmeyeceğini, zaten yolunda gitmeyen hayatını daha kötüleştireceğini düşünüyor. Bu iki kadın karakter burada karşılaşıyorlar, arkadaş oluyorlar. Daha sonrasında doğum yapıyorlar ve doğum yaptıktan sonra bebeklerini kucaklarına aldıktan sonra da birbirlerine olan dostlukları ve muhabbetleri devam ediyor. Daha sonrasında da görüşmek için sözleşiyorlar. Anneler filminde adından da anlaşılacağı üzere iki tane anne var ve bunların hayatları çok garip bir şekilde iç içe geçiyor. Zaten Pedro Almodovar'ın filmlerinde bu vardır. Tesadüfler her zaman başroldedir. Ama bu tesadüfleri Pedro Almodovar filmlerine o kadar güzel yerleştiriyor ki normal hayatta belki de bizim karşılaşmayı düşünmeyeceğimiz, aklımızın ucuna bile gelmeyecek olaylar gayet olağan, gayet sıradan, gayet hayatın içinden ama bir o kadar da etkileyici ve keskin hatlı görünüyor. Paralel Anneler'de de bu klasik Pedro Almodovar tarzını görüyoruz yine. Bu hayatları, bu iki annenin hayatı birbirine geçiyor. Yine çok keskin diyaloglar, kadınlık halleri, anne olma halleri ve ben bu film için şunu söylüyorum. Pedro Almodovar'ın kadınlık rüyası. Pedro Almodovar'ın filmlerinde şöyle bir şey de var. Kadınların dünyasını neredeyse kadınlar kadar, bakın kadınlar kadar demiyorum, bu çünkü mümkün değil. Neredeyse kadınlar kadar iyi anlatabilecek potansiyele sahip ve özellikle filmindeki ana karakterlerin kadın olması ve bu kadın karakterlerin güçlü, saplantılı ve aynı zamanda çift yönlü karakterler olması filmlerinin çatısını her zaman çok güçlü ve karakterleri çok inandırıcı kılıyor.
Penelope Cruz'un ve Milena Smith'in canlandırdığı karakterler de her ne kadar hayatları tesadüfler silsilesinden iç içe geçip paralelleşse de aslında bir o kadar da güçlü ve gerçek, inandırıcı karakterleri canlandırıyorlar. Yani normal hayatta da biz bu karakterlerin karşımıza çıkabileceğine inanırız. Bu olayın yaşanabileceğine inanırız. Fakat bir taraftan da aklı selim bir şekilde düşününce aslında bu kadar tesadüfün, bu kadar karmaşanın normalde olmasının pek de mümkün olmadığını düşünebiliriz. Bu tezatlık ve bu tezatlığın yaratmış olduğu güçlü anlatım Pedro Almodovar'ın filmlerini gerçekten inanılmaz kılıyor. Ben çok seviyorum. İkinci bir unsur, Pedro Almodovar'ın diğer filmlerinde de gördüğümüz o muhteşem renkler, özellikle kırmızı. Pedro Almodovar kırmızısı diye bir şey var bence. Bilmiyorum, belki gerçekten de vardır. Bu ifade kullanılıyordur. Başka yerlerde de kullanılmıştır. Pedro Almodovar bir objede bile olsa bir sahneye kırmızı bir rengi yerleştirdiğinde ya da bir kadının kıyafeti olabilir, sadece ruju olabilir. Bunu yerleştirdiğinde o kırmızı, zaten kırmızı çok can alıcı, göz alıcı bir renktir, güçlü bir renktir. O kırmızıyı biz orada gördüğümüz zaman o sahneyi unutamıyoruz ve o sekans olduğu gibi zihnimize yazılıyor. Ve Paralel Anneler'de de birkaç tane böyle sahne var. Eğer filmi izlerseniz o kırmızı objelerin kullanıldığı, o inanılmaz sinematografik görüntülerin oluştuğu anlar sizin de dikkatinizi çekerse bana yazarsanız sevinirim bu konuyla alakalı. Bir şey daha var tabii ki de Paralel Anneler'de, diğer Pedro Almodovar filmlerinde olduğu gibi Pedro Almodovar her zaman filmlerinde queer karakterlere yer veriyor. Yani LGBT bireylere yer veriyor. Ve şunu çok güzel yapıyor her zaman için. İnsanların cinsel kimliklerinin tek bir cinsiyetle sınırlandırılamayacağı, bunun doğuştan gelişebileceği gibi hayatın akışında da insanların duygularının onu farklı tercihlere yönlendirebileceği ve bunun olağan akış içerisinde mümkün olabileceğini gösteriyor. Bu doğrudur ya da değildir, kabul edilebilir ya da edilemez. Bu tabii ki tartışmaya açık ve bambaşka bir konu mevzusu. Fakat Pedro Almodovar'ın bütün filmlerinde bu var. Kimi karakterler geçmişinde yaşadıkları kötü olaylardan sonra cinsel tercihlerini değiştirebiliyorlar. Kimi karakterler hayatlarının bazı evrelerinde yeni bir duygusal bağ kurdukları birisiyle, yeni tanıştıkları birisiyle bambaşka bir cinsel kimliğe bürünebiliyorlar. Bunu gayet hayatın akışında olan ve insan duygularının değişkenliği üzerine kurduğu için inandırıcı ve çok olağan görünüyor Pedro Almodovar'ın filmlerinde. Ve benim özellikle söylediğim bir şey var. Özellikle bunu Paralel Anneler için de çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bize ne dedirtiyor biliyor musunuz bu film? Sinema bakmak içindir.
Yani o bütün keskin diyaloglar, bütün o uzun sahneler, müzikler, oyuncular, kostümler, kıyafetler hepsi bir bütünlük oluşturup aslında damağımızda güzel bir tat, gözlerimizde bir zenginlik ve zihnimizde yeni bir dünya açmak için yaratılıyor. Yani bakmak içindir. Biz konuyu bilmesek de, filmi duyamasak da ya da hiçbir şekilde film hakkında öncesinde bir bilgimiz olmasa da gördüğümüz sahnelerin bize vermiş olduğu duygular, bize hissettirdiği güzelliklerden dolayı aslında sinema bakmak içindir diyebiliriz ve Pedro Almodovar da filmlerinde bunu çok iyi yapıyor. Ve özellikle Pedro Almodovar'ın filmlerinde olan bir şey var. Hiçbir zaman tek bir akışta dümdüz filmler ilerlemiyor. Normalde izleyici şuna alışkındır ve genelde filmlerde böyle bir şey vardır. Bir akış vardır. Önce bir olayın girişi olur. Ondan sonra bir patlama noktası, bir çıkış noktası olur. Daha sonrası düğümler çözülmeye başlar. Ama Pedro Almodovar'ın filmleri böyle değil. Büyük olay en başta bazen meydana geliyor, bazen ortada ciddi bir kırılma oluyor, bazen durağan bir dönemden tekrar yükselişe geçebiliyor. Yani tıpkı hayat gibi. Kurgusu tıpkı hayat gibi. Paralel Anneler filmiyle alakalı son olarak söyleyebileceğim bir şey daha var. Almodovar sinemasını daha önceden bilen insanların, Almodovar'ı seven insanların asla yabancılık çekmeyeceği, aşina olduğu ve onun kullandığı, kullanmaktan çok hoşlandığı hemen hemen bütün unsurların bu film içerisine yerleştirilmiş olduğunu görebilirsiniz rahatlıkla. Ama daha önceden Pedro Almodovar sinemasını izlememiş olan insanlar, herhangi bir filmi bilmeyen insanlar için de çok iyi, etkileyici bir film olarak örnek gösterilebilir. Yine hiç Pedro Almodovar sineması bilmeyen insanlar da bu filmden çok büyük keyif alabilirler. Fakat bu filmi izlemeden önce birkaç tane Pedro Almodovar filmi izlemek belki olayın mantığını ve Pedro Almodovar sinemasını anlamak için daha etkili olabilir. Bunun için de tavsiye edebileceğim iki tane film var. Bir tanesi Sinir Krizinin İşiğindeki Kadınlar, Pedro Almodovar'ın yine kadın hikayeleri anlattığı 1988 yapımı harika bir film ve benim çok sevdiğim bir oyuncu oynuyor orada başrolde. Carmen Maura oynuyor. İkinci olarak da Annem Hakkında Her Şey filmini izleyebilirsiniz. Hem bu queer akımlara, LGBT bireylerin hayatına, farklı yönelimleri olan insanların hayatına nasıl dokunduğuna, hem bu girifik, karmaşık hikayeleri nasıl tek çatı altında topladığına ve bu tesadüflerin, iç içe geçen paralel durumların hayatın olağan akışında nasıl düzgün bir şekilde seyirciye aktarıldığına şahit olup birazcık böyle bir Pedro Almodovar sinemasına ısınıp ondan sonra bu filmi de izleyebilirsiniz. Zaten bu filmi eğer ki beğenirseniz ve bu iki önerdiğim filmi beğenirseniz muhtemelen Pedro Almodovar'ın diğer bütün filmlerini de izlemek isteyeceksinizdir. Paralel Anneler şu anda yine Mubi'de gösterimde izleyebilirsiniz. Ben çok keyif aldım ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ve bu filmle alakalı görüşlerinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.